Merhaba arkadaşlar, bugün URF'ta Pyke oynuyorum.
You ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause
Arkadaşlar bugün URF'ta Pyke oynuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşımızda bilmiyorum kim var ama maalesef ki Yuumi'yi banlayamadık. Gerçekten bir haftadan beridir video çekmiyorum. Çok özür diliyorum. Çünkü gerçekten o heves kalmadı arkadaşlar. Ben de artık bilmiyorum. Okullar açıldı ya, izlenmeler düştü falan. Ondan sonra video çekesim gelmedi pek arkadaşlar. İzlenmelerin birden düştüğünü görünce birazcık ara vermek istedim videolara. Zaten fark ettiğiniz üzere beş günde bir video geliyordu. Şimdi de bir haftayı geçti mecburen. Karşıda Yuumi var. Ne yapacağımızı bilmiyorum bu arada Yuumi'ye karşı. Ağır yara alırız ama gerisi yine boş. Şöyle bir şey yapacağım. Yani alakasız. Bu arada hiç Urf oynamadım. Urf oynamadım değil. Urf Pyke oynamadım bu arada hiç. Tamam kanka, sakin ol. En iyisi sensin. Yani ben bu adama karşı ne yapacağımı harbi bilmiyorum. Urf'ta master alan bir arkadaşımız. Ne yapacağımız hakkında bir fikrim yok. Gerçi adamlar Urf'ta Yuumi alıyor yani. Ben neyin boşunu yapıyorsam. O kadar o kadar düşmüşler arkadaşlar. Ya dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun sen? Aa vallahi çıldırmalıksın Master Yi ya. Nefret ediyorum Master Yi'ye karşı oynamaktan da işte. Halledeceğiz arkadaşlar. Bu ağır yarayı bir çıkayım Yuumi'ye karşı da. Bu arada siz de like atmayı unutmayın. Şimdiden üç yüz like'ı geçsin en azından arkadaşlar. Bir dört yüz like olursa gerçekten moralim yerine geleceğine inanıyorum ben moralimin. Diğer türlü valla çok sıkıntı arkadaşlar. Tamam kanka, çıktım direkt, yarı canı neredeyse aldık. Hemen base attıktan sonra adamı kesmeye çalışacağız. Hemen bir top lane'e bakalım. Bot lane'e bakalım. Bu sırada düşüncelerim oldu. Podcast'e devam etmek istiyorum arkadaşlar. Podcast benim için bir heves değildi. Aksine sürdürmek istiyordum. Ama ondan da bir tık birazcık sıkıldım falan. Ama heves değildi yani, onu devam edeceğim. Kanka Allah'a emanetsin. Allah'a emanet. Çok güzel. Dediğim gibi bakalım. Güzel böyle gündemdeki konuları konuşuruz. Ya da gündem, gündemden de olmayabilir de arkadaşlar ben şey yapmak istemiyorum ya. Fikrimi belirtmek istiyorum, anladınız mı? Hani insanlara yaranmak istemiyorum bir podcast konuşması yaptığım zaman. Podcast değil, eleştiri olacak ya. Podcast adını kim koymuşsa da yanlış bu arada. Podcast dediğin arkaya gameplay koymak değil bu arada arkadaşlar. Onu söyleyeyim size bir. Hani arkaya gameplay koymak harbi podcast değil. Podcast dediğim mesela Efe Aydal'ın yaptığı gibi yapmak, ona podcast diyebilirim mesela. Diğer türlü eleştiriye kaçıyor yani, onu söyleyeyim size. O yüzden birazcık kendi fikirlerimi belirtmek istiyorum. Hani insanlara yaranmak için yok bu böyle, yok saygı duyuyorum falan demeyeceğim. Kötüyse benim fikrime göre ben kötü diyeceğim. Anladınız mı?
Yani yine de haddimi aşmayacak derecede diyeceğim bunu, hani merak etmeyin. Ama halledeceğim. Ben bu sırada konuşmamı geliştirmiş olurum. Benim için de daha iyi olur. Şu Victor'u bir girsem var ya. Ne yapayım ben? Ne yaptım ben? Oo, beleşkilin tadı bir farklı oluyor arkadaşlar. Denemediyseniz denemenizi öneririm. Şimdi benim karşımda Master olduğu için sıkıntı oldu biraz. Gerçi karşıda Yuumi var. Neyse bizimkiler ağır yere çıkmayı inşallah biliyordur. Hani ona güveniyorum. İnşallah biliyorlardır. Ve Master Yi'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle A F K kalmış olabilir. Bakıyorum hala yok. Ben altı level olup başka lane'lere dağılabilirim. Ben burayı iteyim de. Özellikle bunun ses efektlerini çok sevdiğim için hani sürekli de Q falan bastığımız için bunu almak istedim. Aha geldi bizim arkadaş. Buraya geldin. Aha dört elli ikide. Ya dört elli ikide adam bir de bir süre tutuyorum bir de derece ellideymişim gibi. Alakasız. Oha niye o kadar fazla vurdu bu? Bir Q'da. Kanka dalga mı geçiyorsun? Yok ben bunu oynamam bu arada. Ben base atacağım. Base attıktan sonra... Aha dur dur. Arkadaşlar bu adam beni görmüyorsa çok güzel, adamı buradan direkt kestim. Her şeyimi kullandım ama hani Master Yi'nin de gelmesine dikkat etmem gerekiyor. Bana gelmez zaten büyük ihtimalle de. Hemen bir bakalım. Benim midde durmam hata biliyor musunuz arkadaşlar? Onu bir söyleyeyim size. Şurayı temizlik, temizledikten sonra ben bir base atayım. Lane lane dolaş-, dolaşacağım. Yani bu elde bir kırk kill yapmak istiyorum. kırk kill olmaz büyük ihtimalle ama sizi eğlendirecek şekilde bir kill almak istiyorum açıkçası. O yüzden hiç bakmadan buraya dönüyorum. Kanka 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 en azından biraz hasar vur. Harbi mi diyorsun ya kanka? Vallahi bir Q'ya nasıl o kadar vurdu bilmiyorum ama adam bana Q atacak diye ulti atmadım. Keşke atsaydım ama. N T yazalım ya. Bu adama counter mı yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakıyorum neler var neler yok diye de. Ne alalım biliyor musun? Bunu alalım. Hemen şunu attıktan sonra ben bu oyunun ağzına vuracağım bir kere, onu söyleyeyim. Kanka vursana adama, gözünü yani yiyeyim ya. Uzakçısın sen ya. Kaç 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 kaç. Adam uzakçı benim dalmamı bekliyor. Dalga mı geçiyorsun oğlum? Base atalım. Ben şuradan bir tap beni uçacağım. Bu adam beni alır ya şu an. Neyse korkmayalım. İki tane bundan kullanayım. Ben döneyim ya buraya. Atla kanka bana, gözünü seveyim. Gir bana gir. Dalga mı geçiyorsun oğlum? Senin oynayış tarzına bak çocuğun. Dalga mı geçiyorsun oğlum? <laughs> Mal ya bu çocuk. Bu adam bakın hala beni kesecek güçlü ama iyi oynadım oraya arkadaşlar bir tık. Adamı tilt etmek için de şeye bastım. Ya gelsinler ya, bana mı geliyorlar? Ultimi kullanmıyorum hala. Bakıyorum da kimse gelmiyor bana kanka, siz niye yalan atıyorsunuz ya? Tamam. Bakın hiç para biriktirmek yok, onu söyleyeyim size. Para biriktirmeden direkt base'imizi atacağız. Ondan sonra diş yıkamadır veyahut da Cold Feud'un savaş çekicidir falan, alın bir şeyler. Ölmeyin ama. Bunu en azından ölmeyi beklemeyeceğim. Görüyor musun şu saçmalığa bak adam. Ya boş boş hareket yapma ya. Dur. Bu niye küfür ediyor la? Nereye atlıyorlar? Sesleri geliyor da duyamıyor, göremiyorum. Adam on tak e e e adam e spamlıyor ya. Gerçekten arkadaşlar şu URF'ta size bir şey söyleyeyim mi? Yuumi oynayanlar, harbi diyorum, Yuumi yapanlar, Yuumi pre yapanlar gerçekten ağır gerizekalıdır. Hani bunu söyleyeyim. Köle ya. Şu Yuumi'yi alan kişiler köledir arkadaşlar. Arkadaşının kölesidir. Ben bu kadar diyorum size. İstiyorsanız katılın, istiyorsanız katılmayın fikrim ama ben böyle düşünüyorum. Kölesidir yani. Başka hiçbir şey değil. Rezalet. Şuradan bir tane ağır yaramı çekeceğim. Hemen. Adamların şeyi kalkmadan. Ada arkadaşlar vallahi sıçra tahmindi. Bunu da başardım. Hemen şöyle yapalım. Adam tahmin ettik ya. Güzel gözüktü bu arada arkadaşlar. Ben beğendim. Ben şuradan bir... Kanka ölme ya. Ah, skillim bitmişti ya. Ultim olmadan dalmamalıydın da Ezreal'a güvendim bir tık. Olmadı o da. Yuumi sıkıntı ya arkadaşlar valla. O yüzden ne yapıyoruz? Çivili çıkıyoruz. Niye abi, niye çivili çıkıyorsun? Geri zekalı mısın diyen var ama en azından hem zırhımız olur hem de ağır yaramız olur. O yüzden çıktım. Rezalet. Bu adamlar oyun almayacak, o kadar diyeyim size, Allah'ın izniyle oyun almayacaklar bunlar. Aa bir de Master var lan. Bunlar Master yapacaklar. Master'a daha güzel oluyor bu arada. Ağır yara al kanka. Aa. Adam on saat stun attı bana ya. Çok güzel, buradan kill'i çaldım. Çok. Aa! Allah kahretsin, vur şu adama ya. Dalga mı geçiyorum, bu adam full zırh mı çıktı, ne yaptı? Orada ultimi kaçırdım ya. Kötü oynadım orayı. Yani zırhım olmasa arkadaşlar hiçbir şey yapamayacağım da bir minyon falan salmak istersen kardeşim buradayım yani. Adam hiçbir şey salmadı ya lan.
Base atalım. Biz Yuumi'siz vallahi bu kadar iyiyse Yuumi bende olsaydı şu an aşırı güzel olurdu. Ama Yuumi yok. Tamam, gerek yok zaten bunu almaya. Hemen buradan bir döneyim de. Bu beni hala kesecek ya. Ben ondan korkuyorum. <laughs> Sıçrattı, dalga mı geçiyorsun? Ya moron bunlar arkadaşlar. Harbi diyorum size. Uzak durun. Aha şeye basıyor. Ben niye ulti basmadım ya? Ben niye ulti basmadım orada? Oyun arıyorum. Adam yürümeme izin vermiyor. Benim hatam orada ulti basmamam. Can yeniler diye korktum. İşte Pyke oynamanın sıkıntısı. Eğer Pyke'ı çok iyi biliyorsanız paranoyak oluyorsunuz arkadaşlar. Ultiyi basayım mı basmayayım mı kafasına duruyorsunuz. Adam sonradan şundan can yeniliyor, sizi kesiyor. Benim gibi yapmayın. İki keredir durduk yere ölüyorum. Bu şer ya tabiri caizse şerefsizler yüzünden oyunu gerçekten sıfır zevk. Şu an Urf'tan zevk almıyorum. Rastgele olmadığı için. Herkes istediğini aldığı için hiç zevkli olmuyor bu arada, onu söyleyeyim. Rezalet yani. Gram zevk almıyorum ya şu an Urf'tan. Ya Pyke'tan şu an alıyorum da genel genel olarak yani almıyorum. Çok güzel arkadaşlar, buradan killleri aldık. Vallahi Pyke'la bu haldeysem bir karakter alaydım adam gibi Urf'luk. Bunların ağzına vurmuşum yani şu an arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şunlara karşı biraz oynamamız lazım, gelin. Gelin abi, gerçekten kasmamaları gerekiyor. Ne çıkalım? Bir tane daha çıkmakta fayda var bu arada ya. Kanka sen niye tek başına savaşıyorsun çocukla ya? Aa kesmiş ama ha. Yuumi onu öldürmüş. Neredesin lan? Nerede bu çocuk lan? Neyse. Master Yi'ye gideyim. Master Yi gel buraya. Master Yi gel buraya, gel gel. Ya nerede, ne yaptın lan? Rezalet bir karaktersin. Gerçekten bir bok yapmadan benim canımı bu kadar indirebiliyorsun ya. Yazıklar olsun böyle oyuna. Aa. Ah be. Ah be oğlum, ah be Suat, ah be kızım. Lan gecenin kıyısı alabilir miyim? Ya da yılanın dişi alacağım. Yılanın dişi alalım. bin beş yüz olacak zaten hemen. Hemen. Aa, bot lane'de adam var. Dur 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 dur. Bunu neden alacağımız aldığımı soracaksınız. Adamlar çok zırh veriyor. O yüzden ölmeyeyim. Dalga mı geçiyorsun oğlum?
<laughs> Dalga geçiyor ya adam benimle. Ağır yara almıyorlar arkadaşlar ya adamlar inatla da ben Victor'a aşırı derecede gıcık oldum. O yüzden hemen kesiyorum çocuğu. Bu adamı ancak şu ikisini bir takımca oynarsak alırız ve adamlar sadece A D C yapmışlar. Adamlar takımca sadece A D C var, görüyor musunuz arkadaşlar? Rezilliğe bak, rezilliğe. Ben de diyorum niye yeniliyoruz ya? Al bunun yüzünden yeniliyormuşuz. <laughs> Zırh ne var? Bakayım. Dur ya, birazcık daha koruyacak bir şey almak istiyorum. Aferin oğlum. Böyle devam edin. Helal. Ben de diyorum niye giremiyoruz? <laughs> Hero yok ki. Gel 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 gel. Beni de hoplatıyor, görüyor musunuz? Ya saçmalıksın ya. Gerçekten rezalet bir karaktersin ya. Ya saçma ya. Vallahi yazıktır, günahtır ya. Bu ne oğlum? İtemlerime bak, adamın itemlerine bak. İmkansız yani. Aha. Oğlum bu ne ya? Tamam aldım da. Abi gerçekten gram girecek karakterimiz yok. Bu durum üzüyor beni ha. Aha sıçra falan atıyor. Aha aha. Kanka ne yapayım ben bu adama? Aha aldık aldık, güzel. İmkansız zaten bu maç adamların Yuumi alıp bizim almamamızdan direkt lose zaten de. dört A D C ile bir şey yapamayız ya gençler. Onu söyleyeyim de. İmkansız. En azından koruyucu meleğimi alayım. Neyse ben ümidimi kaybetmeyeyim de. Bir baktın almışız yani, adamlar adamlar Yuumi almasına rağmen bile alırsak iyi olur. Şuralara bir görüş atıyorum. Aynen kanka, görüş atıyorum. Kanka bu ne ya? Aha adamı görmeden attım. Aldım. Bunlar ne yapıyor kanka? Adamlar ruh hastası ya. <laughs> Kanka gel de alalım adamı ya. Vallahi sıkıldım. Şu Yuumi'lerden sıkıldım ya. Adamlar oyunu almak için oynuyor ya, ona acıyorum mesela. Yazıktır ha. Vallahi yazık.
YUUMİ alam oyunu alam ha. İyi kafa ya. Biz de yapalım bir ara. Hatta yapacağım. Yapalım değil, yapacağım oğlum. Şu adama gir ya. Güzel. Çok hızlı koşuyor lan. Dur geliyorum. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Aha. Oğlum öldün lan. Çok güzel be. Lan düşünsenize bu oyunu aldığımızı arkadaşlar, imkansız ama. Denemeye değer ya. Denemeye değer. dört A D C'ye laf attım ama yavaştan işe yarıyorlar. Sıkıntı nerede? Yakalandığımız an ölüyoruz. Öyle bak mesela bu adamlar yakalandığı an ölüyorlar. O yüzden diyorum kötü diye. Kanka yardım etsene. Allah'ını seviyorsan yardım et ama ya. Aa. <laughs> Güzel. Biraz flame atmış olabilirim gereksiz ama gelmesi gerekiyordu. Ölüyordum çünkü. Ulan ben niye bu kadar flamer bir insanım arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Vallahi benim yapım bu. Kusura bakmayın. Orada bir gereksiz flame attım. En azından bunu alalım. Bence kaptıracağız ha. Ben öyle hissettim nedense. Hislerim genelde tutar ama. Adamlar oho adamlar umurunda değil ki. Bak burada alamet var biliyorsanız. Takım malum bilmiyor. Şuraya bir tane daha bundan alayım. Geldim. Bak. Bu adam çok hızlı koşuyor lan. beş kişi dolaşalım. Arkadaşlar. Lütfen dinleyin lan beni. Vallahi. Aa! Kaç lan kaç şans eseri yaşıyorum şu an, biliyor musunuz? Şans. Vallahi o adam da şansa kaçtı. Ben de şansa yaşıyorum şu an. Helal de yok. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu taktik tutar mı? Bu taktik tutar mı arkadaşlar? Şöyle bir şey yapsam. Dur ya, dur takımla oynayayım da atarım alameti. Çok değil. Oo, oo. Oğlum hepsi öldü lan. Aferin. Aha. Bir tane vurdu lan harbiden. Aha çektim adamı. Şöyle bir şey yapacağım. Helal oğlum, çok güzel oynuyorsunuz.
Aferin kanka, aferin. Helal. Helal oğlum. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir şey dememe gerek yok bence pek. Yuumi alayım, oyunu alayım yani. Yuumi alıp oyunu alanları ben çok da bir şey demek istemiyorum. Allah şifa versin demek istiyorum sadece. <laughs> Urf'un da hali bu yani. Banlamadığınız an Yuumi'yi kaybediyorsunuz. O yüzden lütfen rastgele Urf getirilsin. Seçmeli Urf olunca gerçekten hiç eğlenmiyorum. Kendinize iyi bakın. Bugün yine eğlenceliydi ama Pyke oynadığımız için. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
In the night, pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too sometimes. Every time.